Hepinize yeni bir crafting bölümünden merhaba. Bugün Krokotopia crafting quest'ini yapacağız. Hazır turnuvaya girmişken beklemeden hani turnuvayı birazcık yapayım dedim.
Are you thirsty for knowledge?
Bilgi için artsın öyleme yardım edebilirim.
I can help.
Ring in the New alıyoruz.
So, Miss
Evet, direkt hiç alalım hiç umursamadan. Şöyle Recipe Shop'a giriyoruz. Bizden istediği şey Poniard of Gallantry. Bu bir tane bundan alıyoruz. Ve Ring of Insight alıyoruz arkadaşlar. Şu anda bildiğiniz üzere Double Regions var. O yüzden bende zaten hepsinden var. Şu an bizden istediği Ring of Insight. Ring of Insight için ne gerekiyormuş? Ben bunları alt hesabımdan zaten getirmiştim. Ama bunları nereden alabileceğinizi size hemen söyleyeyim. Parchmentleri tüm Krokotopia'dan alabilirsiniz. Özellikle Grand Arena'da 3 tane spot var. Stone Block'ta aynı şekilde Krokotopia'dan alabilirsiniz. Bu ikisini de hemen buradan alalım. Citrin 2 tane yapacağız. 1, 2, 12 tane de Simple Vial. Hemen şöyle 12 tane. Şimdi eve gideyim. Eve gitmeden önce yanlış bir şey yaptım. Hemen yanlışımı düzelteyim, geri geliyorum. Şöyle yanlış bir şey yapmamışım zaten Basic Crafting Station'da. Gördüğünüz gibi şu anda Member Benefit var, yani no cooldown. İstediğim kadar craft edebilirim. Herhangi bir şekilde cooldown'a girmeyecektir. Gördüğünüz gibi slot hala ready diyor. Hemen gidelim Woolheim ile tekrar konuşalım. Bu arada direkt görevinizde buradan gidebilirsiniz. Tabii bizi şimdi evet attı, tamamdır. Mesela Ravenwood'a gitmek isterseniz de hızlıca, yani şehire falan. Direkt buradan Speak to direkt Go to'ya gönderseniz sizi Ravenwood'a atacaktır.
Good work.
Evet, hemen verelim. Method of Techniques.
You clear.
Şimdi bizden Poniard of the Gallantry istiyor.
When you're finished, bring them back to me and I'll examine them.
Bakalım o ne istiyormuş bizden. Bizden Deep Mushroom istiyor.
If they're up to my standards, I'll award you an apprentice crafter badge.
Deep Mushroom'u da Stone Block'u da arkadaşlar hepsini Krokotopia'dan bulabilirsiniz. Genellikle Grand Arena'da hepsi var, yani Grand Arena'da hani birkaç böyle 2-3 ya da 2-3 sayfa RAM harcarsanız hazır olur sizin için büyük ihtimal bu tüm regions'lar. Şimdi 2 tane yapacağız yine. 12 tane Jade, 6 tane Simple Vial lazım. 12 tane Jade lazım. Şöyle 12 tane alalım. O yan ha tamam. Simple Vial lazım. Kaç tane lazımdı? 6 tane lazım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve de 6. Yine eve gidelim. Marklayamadık. Olsun.
Yine gelelim buraya ve Poniard of the Gallantry, bu bir, bu da iki. Evet, NPC'mize geldik, hemen verelim görevimizi.
Let's have a
Evet, excellent work. Şimdi bizi Marleybon'a gönderiyor. Ve Apprentice Crafter'ımızı da almış olduk. Biz bu crafting quest'lerini neden yapıyoruz? Niçin? Bizim amacımız ne? Bunları öğrenmek istiyorsanız Snack Recipe Vendor, Shazam. Burada Golden Wheat Bread var. Master Artisan olduğunuzda alabiliyorsunuz. Bakın, bunların hepsini topladığınızda size 40 Pet XP'si veriyor. Ve ben şu an bundan 24 tane yapabiliyorum. Bunlardan da aldığım zaman ki bunlar Regions yani bunun tanesi 50 gold, bunun tanesi 500 gold. Bu demek arkadaşlar, yani 40 XP veriyor. Bu craft edebileceğiniz bir mega snack. En kolay craft edebileceğiniz mega snack budur. Ve en rahat balıkçılıktan bir tane ister. Mesela bir tanesine bakalım. Bad Honey Dates 5 tane istiyor ve çok az veriyor. Amacımız bu. Master Artisan olup bunu alıp sürekli craftlamak. 5 26 dakikada cooldown'u var. Ama mesela şu an no cooldown var. Şu an olsaydı Master Artisan'ımız 26'sını direkt şu an craftlayıp bir pet yapımına geçebilirdik. Tabii şu an maalesef olamaz o. Önemli değil. İlerliyoruz. Krokotopia crafting'ini de bitirdik. Zaten Krokotopia'da quest yaparken eminim ki o parchmentleri, o stone block'ların hepsini, deep mushroom'ları toplayacaksınız. Eğer toplayamazsanız size bir önerim. Final Bastion adında bir sayfa var. Wizard101 Final Bastion yazarsanız orada size ne yapmanız gerektiğini İngilizce bir şekilde söyler ama yardım isterseniz yorumlara da yazabilirsiniz. Size yardımcı olurum. Pazardan da alabilirsiniz bu reagentleri eğer varsa. İzlediğiniz için teşekkür ederim.